Oy, oy, sabah olmuş. Geç kaldım bugün galiba. Sabah erkenden kalkıp bu ses de ne ya? Recep amcamın sesi gibi. Recep amcam mı geldi acaba? Aa, Recep amcam gelmiş, Recep amcam gelmiş. Recep amca günaydın Recep amca. Ne büyük sürpriz. Sen ne yapıyorsun burada?
Örümcek günaydın. Çim biçme makinesi getirdim sana bir tane traktörle. Sen de uyuyordun, ben de biraz çalıştırdım. Gürültü yapmamışımdır inşallah.
Yok Recep amca yok. Çok sevindim ya. Aman Allah'ım ne kadar güzel. Bana büyük bir sürpriz yaptın ha. Şuna bak ya. Ben de kullanabilir miyim bunu Recep amca?
Tabii ki kullanabilirsin örümcek. Ben bunu sen kullan diye getirdim ya. Sen burada var ya bununla çok güzel çim biçersin ha. Canın ne zaman isterse bin buna çimleri biç. Gel bakayım şuraya, traktörü de göstereyim sana. Bak bu traktörü de sana hediye olarak aldım, tamam mı? Bin buna, şimdi biraz gezelim, tamam mı? Hadi bakalım şöyle etrafı bir gör.
Oo Recep amca çok güzel ya. Oh mis gibi bir traktörüm doldu artık. Oy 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 oy. Traktörüm var, traktörüm var. Recep amcam bana traktör almış. Recep amcam bana traktör almış. Recep amca sen de çim biçme makinesine bin. Hadi şöyle bir gezelim hadi bakalım hadi hadi. Recep amca bak sen yokken ben buraları ne yaptım biliyor musun? Böyle çitlerle burayı kapattım. İçerisine e, buğday ektim, havuç ektim, patates ektim. Onlar büyüyecek. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun? Yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz Recep amca. Gir bakalım içeri.
Örümcek. Evladım bak seni var ya bir kez daha takdir ediyorum ya. Helal olsun var ya, kendi köyünü kuruyorsun yavaş yavaş ha. Çok güzel bir bahçe olmuş burası ya. Aa, mis gibi var ya, buradan çıkan ürünler var ya çok sağlıklı olur var ya. Yiyelim içelim ya.
Recep amca gel şimdi seninle ne yapalım biliyor musun? Ee, senin yaptığın iskeleye doğru gidelim. Orada seninle böyle bir jetskilere binelim, gezelim. Ne dersin?
Allah derim Allah. Örümcek hadi bakalım. Gidelim de seninle şöyle biraz jet ski'ye binelim. Şöyle denizin keyfini çıkartalım. Gök mavi, deniz sulu. <laughs> Örümcek yavaş git bak. Örümcek yavaş git.
<laughs> Recep amca korkuyor musun ya? Korkuyor musun bak?
Ne korkması örümcek ya, ne korkması ya. Ben korkmam. Sadece tedbiri elden bırakmayalım.
Recep amca bak bir de bahçeye buradan bak. Tarlaya buradan bak, ürünlere buradan bak. Çok güzel gözüküyor değil mi? Oo mis gibi. Recep amca ne diyorum biliyor musun? Gel şuradan sana da bir tane jet ski alalım, beraber yarışalım mı seninle?
Olur örümcek, olur, yarışalım. Hadi bakalım kim daha iyi sürecek, kim daha hızlı sürecek, kim daha emniyetli sürecek. Takip et beni. Plakamı arkadan okumaya devam et örümcek. <laughs> Hadi hadi. Hadi örümcek, hadi örümcek. Nerede kaldın? Nerede kaldın? Hadi. Bak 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 bak. Örümceğe bak, örümceğe bak. Örümcek neredesin? Örümcek kayboldun. Aa, burada mısın? <laughs>
Recep amca dön bu tarafa, dön bu tarafa Recep amca. Kaybolup gidiyorsun ya. Elindeki jet skiyi doğru düzgün kullanamıyorsun ya. Gel bu tarafa. Aman bana oo, bana çarptın Recep amca ya, bana çarptın ya. Recep amca da deli gibi sürüyor ya. Şuna bak. Bak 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 nasıl da kaçıyor, bak nasıl da kaçıyor. Bak bak Recep amca sakın sakın gitme oraya, kaybolursun kaybolursun, dön geri sola dön, sola sola dön. Sola dön. Oo, bana çarpacaksın. Ya Recep amca ya ne deli jet ski kullanıyorsun sen böyle ya. Of. Gel bu tarafa gel. Bak. Bir o tarafa bir tarafa, bir o tarafa bir o tarafa kullanıyor ya. Bak bak bak.
Örümcek beni takip et, beni takip et. Gel bakayım, gel gel. Biraz da adanın şu tarafına gidelim. Gel. Gel. Gel hadi gel gel. Gel hadi gel. Oo bak. Örümcek bak burada atla ve atla. Çıkalım sağ, çıkalım buraya. Hadi bakayım örümcek. Çıkalım şuraya, şu atlara binelim biraz da.
Tamam Recep amca hadi. Oo Recep amca suya düştü. <laughs> Gel Recep amca gel. Şimdi şunlara binelim de. Bunlara binip gidelim evimize, hadi gel.
Örümcek bu atlara nasıl bineceğiz? Çok huysuz gibi bunlar.
Recep amca biraz sakinleştireceksin onları. Seveceksin. <laughs> Recep amca seni attı bak. Onlar seni daha sevmedi. Bak ben nasıl bindim bak böyle. <laughs> Beni de beni de attı ya, beni de attı. Recep amca bunlar bizi sevmiyor ya.
Bekle şimdi bak bak bekle şimdi. Ben ona var ya kulağına diyeceğim ki Recep amcanızı sevin diyeceğim. O beni sevecek, ben de bineceğim. Bak şimdi bak bak örümcek. <laughs> Bak. Örümcek gördün mü? Örümcek bak beni nasıl sevdi. Bak şimdi ben artık bu benim atım. Recep ve atı.
İlgilen atınla biraz. Örümcek atınla ilgilen biraz. O da seni sevecektir. İlgilen biraz. Sev onu, okşa onu. Konuş atınla biraz.
Recep amca konuşuyorum. Ah o da beni sevdi Recep amca. Tamam şimdi. Hadi şuradan koştuya koştuya gidelim evimize Recep amca. Bak beni takip et, beni takip et. Hadi beni takip et. Recep amca gel bakayım gel. Hatta şuradaki ahır gibi bir yer var. Oraya buraya ee, bağlayalım. Hop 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 Recep amca ne yapıyorsun sen öyle Recep amca ya? Hop bak benim at atlayamıyor. Recep amca benim at dışarıda hoplayamıyor, zıplayamıyor. Şuracıkta içeri giremiyor ya. Şimdi gireceğim. Hop hop. Hadi. Ha şimdi şimdi giydik, şimdi giydik. Recep amca attan in ya. Atın üstüne binmişsin. Atın beli kıracak ya. O kadar göbeğinle be var. Gel şimdi Recep amca. Recep amca şimdi sen var ya. Şimdi geç şöyle otur biraz. Pardon şey yapalım ya, traktörleri alalım Recep amca. Bunları da yukarı evin oraya çekelim. Orada dursunlar.
Tamam örümcek, sen sen küçük makinayı götür, ben büyük makinayı getiriyorum. Hadi bakalım. Hadi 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 bakayım. Hadi dostum, hadi dostum.
Recep amca gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Heh. Recep amca sen şimdi şuraya otur bakayım. Ben sana şimdi bir sürpriz yapacağım. Yukarıdan bir şeye getireceğim. Recep amcam gelmiş. Hoş gelmiş. Recep amcam gelmiş. Hoş gelmiş. Dombili dombili dombili. Recep amca, Recep amca, Recep amca sana bak neleri getirdim.
Oo! Örümcek. Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Vallahi çok acıkmıştım var ya. Helal olsun sana var ya. Recep amcan düşündün var ya. Bunları bir güzel yiyeyim şimdi afiyetle. Oh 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 mis gibi oh. Teşekkür ederim. İyi ki varsın canım kardeşim benim be.